Dün İmralı'ya giden ULAK heyeti İmralı ziyaretinin ardından yaptığı basın açıklamasında çok önemli bir detaya değindi. Yaptığı açıklama burada. Dedi ki o heyet yaptığı açıklamada bugün yine saraya yapmış oldukları ziyaretin ardından aynı şeyi teyit ettiler. Biz diyorlar İmralı'da cani başını ziyaret ederken bize Irak'ın kuzeyindeki o mağarada yaşanan korkunç olayla ilgili bilgi geldi. Bakın bu olayın vahametini daha da arttırıyor. Olay sabah onda olmuş. Aldığımız bilgiler o yönde. İmralı heyeti saat onda motora binmiş ve İmralı'ya hareket etmiş. Oradaki görüşme saat on bir civarında başlamış ve anında bilgi gelmiş oraya. Şimdi soruyorum. Terör örgütü elebaşına, onu ziyaret eden ULAK heyetine bu bilgi nereden geldi? Bu bilgiyi Kandil'deki alçaklar mı gönderdi? Terör örgütü P K K mı gönderdi? Ki bu vahimdir, bu korkunçtur, bu asla kabul edilemez. Yoksa bu bilgiyi devlet kademeleri mi oraya intikal ettirdi?